Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen A serisi üçüncü ünite dördüncü testte dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. sekiz x artı altı cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler sekiz x artı altıyı aynen yazıyorum. E bakın buradaki iki terimimizde e, ortak çarpan gençler hem sekizin hem de altının ikidir. O halde iki parantezini alırsam e, sekiz x'i ikiye bölersek gençler dört x yapar. E, altıyı ikiye bölersem artı üç yapar. iki çarpı dört x artı üç. Evet, bunun çarpanlarına ayrılmış halidir. Evet, bunu da Ceyhan seçeneğinde doğru yanıt olarak görürüz. Evet, İkinci sorumuzda aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin çarpanlarına ayrılmış biçimi yanlıştır diye soruyor. Gençler bakın burada şöyle yapabilirim. E, eksi ikiyi çarparak kontrol edebiliriz. Eksi ikiyi üç x eksi dörde dağıtırsam eksi iki ile üç x'i çarpıyorum eksi altı x. Eksi iki ile eksi dördü çarpıyorum artı sekiz. Bakın başlangıçtaki ifadedir. O halde bu doğrudur. E, burada beş a kareyi iki a ile çarparsam beş, beş ile ikiyi çarpıyorum on. A kare ile a'yı çarparsak da a küp yapar. E, beş a kare ile biri eksi bir çarparsak da eksi beş a kare yapar. Evet gençler, eksi beş a kare yapar dedik. Devam edelim gençler. Bakın bunun da başlangıçtaki ifadeye eşit olduğunu görüyorum. E, on iki A B'yi üç ile çarparsam on iki ile üçü çarparsam otuz altı. A ile A'yı çarptım a kare ve B. E, on iki A B ile eksi iki B'yi çarparsam on iki ile eksi ikiyi çarparsam eksi yirmi dört yapar. Gençler A ile e, A'yı aynen yazarım. B ile B'yi çarparsak da B kare yapar. Bakın başlangıçta otuz altı A kare B eksi yirmi dört A B kare var. O halde bu da doğrudur. Burada da elli x'e gençler iki x'i çarparsam yüz x kare yapar. Bakın sol tarafta gençler bir de eksi elli x var. O halde bu ifade yanlıştır ve sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Evet gençler, A çarpı x eksi iki artı B çarpı x eksi iki cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler iki terimde dikkat edersek bakın burada x eksi ikiler ortak. O halde ben x eksi iki parantezini alırsam x eksi iki parantezini alalım. Ve a çarpı x eksi ikinin gençler x eksi x'ini alırsam burada a kalır. Diğer tarafta da gençler artı b kalır. O halde a artı b olur. X eksi iki çarpı a artı b e, çarpanlara ayrılmış şeklidir. Bunu da gördüğünüz gibi Bolu seçeneğinde işaretleriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet, üç a çarpı x eksi beş, e, x eksi beş artı iki b çarpı beş eksi x cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler öncelikle lütfen şuraya dikkat edelim. Bakın burada x eksi beş var. Diğer taraf gençler x eksi beşe benziyor ama x eksi beş değil. Gördüğünüz gibi x gençler bakın burada pozitifken burada negatif. E, eksi beş gençler burada negatifken beş burada pozitif. O halde ben bunları birbirine benzetebilirim diyorum. E, şu ikinci ifademizi sevgili gençler e, eksi parantezine almak istiyorum. Eksi parantezine alarak tekrar yazalım. üç a çarpı x eksi beş. Bakın bunu eksi iki b olarak yazarsam burası da gençler e, x eksi beşe döner. Bakın onu göstereceğiz şimdi. Peki gençler bunu nasıl kontrol etmem gerekiyor? Lütfen dikkat edelim. Ben eksi iki b ile x'i çarparsam sevgili gençler eksi iki bx yapar veya xb yapar fark etmez. E, eksi iki b ile eksi beş çarparsam artı e, iki ile beş çarpıyorum gençler on b yapar. Başlangıçtaki ifade bir de çarpalım gençler. iki b ile e, yukarıdaki ifademizde beş çarparsam on b yapar. iki b ile eksi x'i çarparsam eksi iki bakın bx yaptı. Gördüğünüz gibi bu iki ifade gençler birbirinin aynısı. Eksi iki b x aynısı var. on b gençler aynısı var. O halde doğru bir e, eksi parantezine alma işlemi yaptık diyoruz. E, gençler gördüğünüz gibi artık x eksi beş parantezini alabilirim. Evet, burada x eksi beşler ortak. E, sol taraftan üç a kaldı. Sağ tarafta gençler eksi üç b eksi iki b kaldı. üç a eksi iki b çarpı x eksi beş olur. Gördüğünüz gibi sorumuzun yanıtı da e, Ceyhan seçeneği olur diyoruz. E, cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali hangisidir diye sordu. Gençler bakın ben burada üçün ortak olduğunu görüyorum. Hem üçte hem kırk sekizde üç var. Bir de y'ler ortak. O halde üç y parantezini alabilirim. üç x kare y'yi üç y parantezini alırsam gördüğünüz gibi burada x kare kalır. Eksi kırk sekiz y'yi üç y'ye bölersem on altı kalır. Yani x kare eksi on altı da aynı zamanda iki kare farkıdır. O halde üç y'yi aynen yazıyorum. X kare eksi on altıyı da kareköklerini alırsam x ve dört yapar. Bu x ile dördü iki kare farkında gençler bir eksili bir de artılı yazıp çarparız demiştik. Bakın gördüğünüz gibi üç y çarpı x eksi dört çarpı x artı dört olur. A seçeneği de sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi üç a üssü dört eksi yirmi yedi a kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından birdir diye soruyor. Gençler bakın burada üçlerin ortak olduğunu görüyorum. O halde üç parantezini alacağım. A üstü dört ve a üstü iki de küçük olan gençler a karedir. O halde a kare parantezini alalım. üç a kare parantezini alırsam üç a üstü dörtten üç a üstü ikiye bölersek gençler a kare kalır. Eksi yirmi yedi a kareyi üç a kareye bölersek de dokuz kalır. Sevgili gençler yine a kare eksi dokuzu iki kare farkı olarak düşünürsek bu a demektir, bu üç demektir. Bakın üç a kareye çarpı a eksi üç çarpı a artı üç olarak yazdık. Gençler bakın üç a kareyi de üç çarpı a çarpı a olarak düşünebilirim. O halde a seçeneğinde üç a var. Bakın çarpanlardan birisidir. E, a eksi üçümüz var gençler. E, a artı üçümüz var. Ama Denizli seçeneğinde a kare artı dokuz diye bir çarpanımızın olmadığını görüyoruz. Evet, yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi e, cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diyor. Gençler bakın burada beş parantezini alalım öncelikle. X kare eksi iki x y artı y kare. Sevgili gençler, e, ben bunu e, ortadaki ifadeye bakın tam kare bir ifadedir. E, bunu kareköklerini alırsam x ve y'dir. İkisinin iki katı gençler bakın çarpımın iki katı ortadaki sayıyı veriyor. O halde sevgili gençler ben bunu beş çarpı x eksi y olarak yazabilirim. E, gençler bakın x eksi y şeklinde ifademiz yok. E, beş de yok gençler. O halde şöyle düşüneceğim. Ben bunu e, eksi parantezine alırsam yani eksi beş çarpı, evet şöyle yazayım. Eksi beş çarpı eksi y'yi artı y'yi çevireceğim. X'i de gençler eksi x'e çevireceğim. Bakın gençler bunu kontrol ederken şöyle yapalım. Eksi beş ile y'yi çarparsam eksi beş y yapar. Eksi beş ile eksi x'i çarparsam artı beş x yapar. E, ilk ifademizde çarpa, e, çarpacak olursam beş x eksi beş y. Bakın gençler beş x'imiz aynı. Eksi beş y aynı. O halde buradan doğru bir çarpanlara ayırma yaptık diyoruz. Y eksi x ve eksi beş bizim çarpanlarımızdır diyorum. Y eksi x ifadesi Ceyhan seçeneğinde doğrudur. E, cebirsel ifadesinin özdeşini istiyor. Gençler öncelikle dört a kare artı on iki a b artı dokuz b kare yazdım. E bunları tam kare ifade olarak düşünürsek gençler kareköklerini aldım iki a, karekökünü aldım üç b. E bunları gençler bir artı bir eksi yazıp pardon e, tam kare ifade olarak düşünürsem gençler ikisini çarpın bakın iki ile üçü çarptım altı a b.
İki katı gençler on iki A B olarak ortadaki sayıyı verdim. O halde ben ikinci terimin işaretiyle beraber iki A artı üç B şeklinde yazıyorum ve bunun karesidir diyorum. iki A artı üç B'nin karesini de gördüğünüz gibi Ceyhan seçeneğinde işaretliyorum. Evet, dokuzuncu sorumuzda yanda verilen kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzünün alanı yirmi beş x kare eksi yetmiş x y artı kırk dokuz y kare olduğuna göre bir kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta y x'ten büyükmüş gençler. Evet, y x'ten büyük. O halde bu ifadeyi tam kare ifade olarak gençler özdeşliğini ayıracak olursam karekökü beş x karekökü yedi y. Gençler bakın ben bunu beş x, evet, içeride eksi olduğu için gençler eksi yedi y olarak yazabilirim. Şimdi sevgili gençler bakın beş x eksi y, yedi y dersem e, x burada gençler y'den büyük olmaz gençler. Çünkü bize y daha büyüktür demişti. O halde ben burada gençler toplama işlemi biliyorsunuz değişme özelliği vardı. E, bu ifademizi kırk dokuz y kare eksi yetmiş x y artı yirmi beş x kare olarak yazarsam yine karekökleri yedi y ve beş x'tir. Bakın bu sefer de gençler yedi y eksi beş x'in karesi şeklinde yazabilirim. Evet gençler gördüğünüz gibi burada yedi y eksi beş x bizim bir kenar uzunluğumuzdur. Çünkü gençler y'nin x'ten daha büyük olduğunu söylemiştim. Gençler uzunlukta negatif bir sayı olmaz. Bunun için y'nin x'ten büyük olacağı seçeneği bulmamız gerekiyor. <coughs> Pardon. yedi y eksi beş x yanıtı da A seçeneğinde sorumuzun doğru yanıtı oluyor. Evet, x kare artı ax aynen yazalım. Artı seksen bir cebirsel ifadesi. E, bir tam kare olduğuna göre A aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Gençler tam kare ifade ise birinci terimin karekökü x, ikinci terimin karekökü dokuzdur. Gençler bakın ikisinin çarpımının iki katı. Ortadaki sayıyı verecek. Gençler ama ortadaki sayının işaretiyle ilgili e, artı da olabilir, eksi de olabilir. iki çarpı dokuz x gençler on sekiz x yapabilir. Veya gençler bunu negatif halinde düşünürsem eksi on sekiz x de olur. O halde burada a yerine on sekiz de gelebilir veya eksi on sekiz de gelebilir. Verilen seçeneklere baktığım zaman eksi on sekiz yanıtı sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet. Cebirsel ifadesi bir tam kare ifade ise a'nın alabileceği değerler çarpımını istiyor. Arkadaşlar dört x kare artı ax artı dokuz. Tam kare ifadesi bir ve üçüncü terimlerin kareköklerini alıyorum.
Gençler bakın bunların çarpımının iki katı ortadaki sayıyı verecek diyorum. O halde altı x'in iki katı. Bakın gençler bu on iki x olabilir. O halde ax on iki x olabilir. Yine ax sevgili gençler eksi on iki x de olabilir. Gördüğünüz gibi her iki tarafta x'ler olduğu için bunları atarsam a on iki veya eksi on iki olabilir. O halde bizden bunların çarpımını istedim. on iki ile eksi on ikiyi çarparsam eksi yüz kırk dört olur. Sorumuzun yanıtı ve A seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, olduğuna göre a kare artı iki a b artı b kare cebirsel ifadesinin değerini istiyor. İşte a kare artı iki a b artı b kare ifadesini gördüğüm zaman gençler burada kırk sekize elli ikinin karesini almakla uğraşmayacağım. E, tam kare özdeşlik olarak düşünürsem bakın karekökleri a ve b. O halde a ile b'yi iki a b'nin işaretiyle beraber a artı b'nin karesi olarak yazacağım. Burada a yerine kırk sekiz, b yerine elli iki yazıyorum ve karesi diyorum. kırk sekiz ile elli ikiyi toplarsam gençler yüzün karesi yapar. Seçeneklere baktığım zaman gençler onun kuvveti olarak yazayım. yüzü onun karesinin karesi olarak yazarsam on üzeri dört olur işlemimizin sonucu ve C şıkkı doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler. Son sorumuzda e, olduğuna göre a kare artı b kare eksi iki a b cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Gençler ben burada toplamada değişim özelliği yaparsam gençler e bakın a kare eksi iki a b artı b kare olarak yazarsam tam kare ifade oldu, daha rahat gözükür gençler. O halde bir ve üçüncü terimin kareköklerini alıyorum. Bunları gençler bakın ikincinin işareti eksi olduğu için a eksi b'nin karesidir diyorum. Peki gençler şimdi a ve b'yi yerine yazalım. A eksi b'nin karesinde. A gençler üç eksi kök sekiz parantez yazıyorum. Eksi b de üç artı kök sekiz. Ve bunun karesi sevgili gençler. E buradan eksi içeri dağıtırsam önce üç eksi kök sekiz yazdım. Eksi üç e, eksi ile artıyı çarparsam eksi kök sekiz olur. Biraz ayrıntılı yazalım gençler. Ve bunun karesi dedim. Gençler bakın üç ile eksi üç buradan birbirini götürür. Eksi kök sekiz, e, eksi kök sekiz daha eksi iki kök sekiz yapar. Bunun karesi de e, kare olduğu için gençler artıya dönecek. ikinin karesi dört. Karekök sekizin karesi de sekizdir. E, dört çarpı sekizden otuz iki olur sorumuzun yanıtı. Gördüğünüz gibi Bolu seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.